Yozgat Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu birinci Amatör Küme Fikstür Çekimi ve Bilgilendirme toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Hakan Bektaş, kulüp temsilcileri ve spor camiası katıldı. Toplantıda yeni sezonun detayları ve önemli konular ele alındı.
Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. E, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Yozgat birinci Amatör Küme Ligimizin e, hem fikstür hem de e, sezon öncesi toplantısını yapmak üzere hep bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinize gösterdiğiniz özveriden dolayı her biriniz ayrı ayrı bölgelerimizden kalktınız geldiniz, ilçelerimizden, merkezden kalktınız geldiniz. Her birinizin ayağına sağlık diyorum. Ee, özellikle de sefalar getirdiniz. Bu vesileyle tekrar iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun birinci amatör küme futbol sezonunun hayırlara getirmesi, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Önceliğin insan sağlığı olacağı bir müsabaka, müsabakalar ve sezon dileklerimi tekrar yenilemek istiyorum. Bizim için en öncelikli olan konu insan sağlığı arkadaşlar, sporcu sağlığı. Yani o e, müsabaka içerisindeki bütün paydaşların sağlıklı bir şekilde evlerine dönmeleri en önemli ümidimiz, en önemli temennimiz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı birinci Amatör Küme Ligimizde Yozgat katılım sağlayacak takımlarımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu Spor Kulübümüz, Sorgun Gençlik Spor Kulübümüz, Çayıralan Esnaf Spor Kulübümüz, Çandır Spor Kulübümüz, Sırçalı Belediye Spor Kulübümüz, Yerköy Spor Kulübümüz, Yerköy Bağlarbaşı Köselli Spor Kulübümüz, Yerköy Volkan Spor Kulübümüz. Şimdi sekiz tane e, kulübümüzle inşallah Yozgat birinci Amatör Küme Ligi'ni iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılında sağlıklıca oynatmayı e, temenni ediyoruz. Buradaki yapılan planlamada biliyorsunuz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı içerisinde, sezon içerisinde bir süper amatör ligimiz var, planlaması var. Biliyorsunuz daha öncesinde süper amatör olmazdan önce birinci amatör kümemizde yaklaşık on altı takımın üstünde yirmi bir takımla yirmi bir takımla mücadele ediliyordu. E, hal böyle olunca e, talimatlar gereği, federasyonumuz tarafından yayınlanan talimatlar gereği e, on dört on beş takımın üzerinde olduğunda yani başka bir e, grup oluşturulması talimatı vardı. Böyle bir uygulama vardı. Sağ olsun biz de bu nokta içerisinde on on beşi geçtiği için e, belki bize iki grup müsaade ediliyordu. Biz ne yapıyorduk? Takımlarımız fazla para harcamasın, takımlarımızın cebinden fazla para çıkmasın, masraflar azalsın diye iki üç e, yeri gelirse sizin e, bölgesele de en son senede bölgesele e, bir şekilde dönmüştü. Bu şekilde birbirimize yardımcı olmaya çalışıyorduk. Şimdi süper amatör kümeye E, takımlarımız e, bu sene mücadele edecek dokuz takım olunca birinci amatör kümede de sekiz takımla şekillendi. Hali hazırda bu sekiz takım da on beş takım ve altında olduğu için tek e, grup üzerinde e, oynanması e, gerekli. Ve bu şekilde de yine aynı şekilde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı e, sezonunda e, Süper Amatör Lig'e bir takım çıkacak ve bir takım da ikinci amatör kümeye e, düşecek. Planlama bu şekilde. E, yine bazı yenilikler var arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonumuz tarafından dijital lisanslama sistemi getirildi. Şimdi bizler bu konuda sizlere her konuda yardımcı oluyorduk. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuz, futbol temsilcimiz, buradaki e, cefakar, vefakar çalışan gönüldaş insanlarımız, e, abilerimiz, büyüklerimiz. Ama şimdi dijital lisanslama başladı. E, bunun önemini şöyle size e, anlatmaya çalışacağım. Burada yönetim kurulu kararıyla sanırım e, bildiği bir yetki ve atama belgesi, dijital lisans sorumlusu yetki ve atama belgesi diye bir belgemiz var. Bunu yetkilendirdiğimiz arkadaşın işte taahhütnamesi var. Çok dikkatli hareket etmesi lazım ve kulübünüzün adına yetki verdiğiniz yetkili olan e, kardeşimizin, arkadaşımızın çok dikkatli lisans işlemlerinde hareket etmesi gerekiyor ve bu noktada da bir iki arkadaşımız eğitim almaya gitti Kayseri'de. E, Halil İbrahim, Halil İbrahim. Halil İbrahim kardeşimiz e, bu noktada her türlü lojistik destek noktasında yine sizlere yardımcı olmaktan gurur duyarız, e, onur duyarız. Her konuda açın bize e, sorun ama buradaki e, dijital lisanslamada hata götürmez. Ona göre evraklama işleminizi yaparken buradaki lisans sorumlusunu bağlayacak bir sorumluluk var. Hukuki taraflarını da bilmenizi arz ederim. E, bu şekilde e, başlayalım isterseniz. Diğer gelişmeleri de e, zaman içerisinde sizlerle e, takım sayılarıyla ilgili takım sayılarıyla ilgili gelişmeleri de sizlerle paylaşalım.